İyi günler değerli izleyiciler. Bugün öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu sabah itibariyle İstanbul'da çok önemli bir toplantı başladı. Ukrayna ve Rusya arasında biliyorsunuz. Şimdi orada AKP Genel Başkanı gitti, bir açılış konuşması yaptı. Doğru, tamam, çok önemsiyorlar falan. Ama sonucu inşallah hayırlı olur diyorum. Belli ki bu işi iç politikada çok kullanmayı planlıyorlar. Hani dünya lideri ve dünya barışını sağlayan dünya lideri, işte Tayyip Erdoğan'ın büyük katkıları falan diye zaten şu anda bütün saray medyası sadece onun üzerine yayın yapıyor. Bakalım göreceğiz. Onu da büyük ihtimalle yarın değerlendiririz zaten diyorum gelişmelere göre. Şimdi bakın bugün çok tartışılıyor bu köprüler, otoyollar, paralar ve gördüğüm kadarıyla Ulaştırma Bakanlığı başta tabii almışlar herhalde talimatı. Bunu nasıl tersine çeviririz anlatmaya çalışıyorlar. Neden? Çünkü bir köprü yapılıyor. Köprü yapılmasına işte ilk günden beri anlatıyoruz. Yani kimse karşı çıkmıyor ki. Yani niye karşı çıkılsın böyle bir şey? Burada karşı çıkılan nedir? Anormal pahalı yapılması, çok bir takım müteahhitlere olağanüstü karlar aktarılması ki bu karlar sonra nereye gidiyor onu da tam bilmiyoruz. Zaten işte Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıklamasında o vardı, yani bunlar hepsi bunların hesabına gitmiyordur herhalde dedi. Orada da bıraktı işi. Hani nereye gidiyoru söylemedi tabii. Ama çok şüphe çekici bir durum. Şimdi böyle ısrarla şey başladı. Neden? Efendim köprü yapıldı. Bu kadar yüksek maliyet. Üstelik de anormal bir geçiş garantisi. Açıldı. Parasız olduğunda bile günde 11 araç geçmedi. Hani ilk hevesle böyle bir gittiler geldiler belki. Ama paralı hale geldikten sonra ilk günün o şeyi oldu 6.000. Tabii 6.000 olunca bir anda acayip bir şey oluyor. 39.000 araca para ödüyorsun günde 15 dolardan. İşte buradan tartışma başladı. Şimdi böyle artık panik halinde bunun ne kadar iyi bir şey olduğunu, şöyle iyidir, böyle iyidir diye anlatıp bir de Antalya Havalimanı'nda yok 2 milyar dolar kira parası alınmış, hazineye girmiş. İşte ondan övülüyorlar. Şimdi ben bu efendim devletin kasasına, devletin kasasına falan giren bir şey yok kardeşim. Uçuyor gidiyor aslında paralar. Ne? Yani milyar, 10 milyar harcamışsın, 2 milyar geri dön, bir devletin kasasına giren para diye hepimizi bir kandırmacaya gidiyorlar. Şimdi bakın çok açık bir şey söyleyeceğim ve soygunu anlatmaya çalışıyorum. Bana verin kardeşim. Bundan sonra ilk yapacağınız köprüyü ben yapmak istiyorum. Samimi söylüyorum. Bakın bugünkü koşullarda kime yaparsanız, kime dokunursanız o trilyoner kardeşim. Bu ben talibim o zaman. Nereye köprü istiyorsunuz? Her şeyi yapayım. İstanbul'dan Mudanya'ya alt geçit yapalım. Ver, bana ver, ben yapayım. Bakın niye biliyor musunuz? Yani işin şaka tarafı falan değil. Gerçekten bu böyle.
İnanılmaz bir soygun var burada. Basit hemen rakam söyleyeyim. Birinci köprü <clears throat> ta 1973'te bitti biliyorsunuz. Pardon, 71'de açılışı yapıldı. Birinci köprü 21 milyon dolara mal olmuş o günün parasıyla. İkinci köprü Özal yaptı 87. 125 milyon dolara mal olmuş. Üçüncü köprüyü AKP Genel Başkanı ben yaptım diyor. Ben dünyada yok zaten diyor. Yani çivi bile çaktınız diyen adam yaptı 3 milyar dolar. Geliyorum havalialanı. Dün yani 20 milyar diye biliyorduk. Bugün işte bana bir açıklama göndermişler. Yani maliyet 10 milyar dolar havaalanı. Tamam, o 30 milyar euro dedikleri belki bütün İstanbul-İzmir otoyolu dahil olabilir ama havaalanı 10 milyar euro. Atatürk Havalimanı'nı yok ettiler. Efendim Kuzey Marmara Otoyolu 8 milyara başlamış, 2 milyar küsur ek istemişler, 10 milyar euro. Körfez Köprüsü ve Körfez Köprüsü toplam 7 milyar bütün otoyoluyla beraber filan. Şimdi burada diyeceksiniz ki ya rakamlar, sen mühendis misin, müteahhit misin, hiçbir şey bilmiyorum. Benim bildiğim ama bir tek bir şey var. Ticaret dediğiniz olay risk barındırır içinde. Yani ben bir iş yeri açacağım. Giderim devlet bir kredi bulurum, efendim bir ortak bulurum, kredi bulurum, giderim şeyden alırım, kamu bankasından alırım, özel bankadan alırım, dış borçtan, ama sonuçta bir riske girerim. Hesap kitap yaparım, fizibilite denilen bir şey var değil mi? Bunu böyle yaparsam böyle, böyle olursa böyle, eğer işler güzel giderse ben bu işten şu kadar para kazanırım. Buna göre hesap kitap yaparsanız işe girersiniz. Ama bugün AKP'nin müteahhitleri ve AKP'nin yarattığı yeni zenginlerin böyle bir riski yok. Şimdi affedersiniz ama o köprüyü yapmışsın. 5 kuruş cebimizden çıkmadı. Ben ona borç para bulurum o zaman. Sen bana garanti veriyorsun. Şimdi dünyanın neresinde var? Bir iş yeri açıyorsun, biri sana garanti veriyor. Ben buraya bir lokanta açıyorum. Devlet bana diyor ki sen hiç merak etme. Günlük yemek bedeli öğün başı <clears throat> yani tabldot başı o 50 liradan sana 1000 müşteriyi ben garanti ediyorum. Ondan sonra ister 5 kişi girsin, ister 150 kişi girsin. Benim için fark etmiyor ki. Ben sonuçta girse de çıksa da 1000 kişinin yemek parasını garanti ediyorsam ben açarım. İşte AKP'nin yeni zenginlerin hepsi böyle. İşte zaten böyle zengin yarattılar. Hani dün anlattım ya <clears throat> bu iktidarı fakirler götürecek diye. İşte sıfırdan zengin ettikleri insanlar var. Şimdi onlara güveniyorlar. Çünkü onların da yarattığı tabii bir çevre var. Bu hayli geniş bir çevre. Adamı sıfırdan alıyorlar. Her türlü garantiyi veriyor, iş kuruyor. Bana da ver, ben de zengin olayım. Bakın bir şey söyleyeyim. Şu meşhur Sabah grubu, Hürriyet grubu değil mi? El değiştirdi.
İlk günden beri söylüyorum. O şartlar altında Doğan grubunu ben devralırdım kardeşim. Cebimden bir kuruş çıkmıyor ki. Olduğu gibi kamu bankalarına, Ziraat Bankası'na yüklemişler. Ziraat Bankası gitmiş dışarıdan borçlanmış. Sen 750 milyon doları öyle bir veriyorsun. 250 milyon dolar Katar'dan geliyor, ortak oluyor. Ben hemen bulurum öyle bir parayı. Katar'la ortak bulurum 250 milyon dolar. Hatta 400 milyon dolara derim. %40'ına ortak ol derim. Ya öyle %25'ine falan değil. %40'ına ortak ol. Gel devletten de alırım. Ondan sonra devlet krediyi öyle şey almayacak. Ne derler? Hani benim kredi kartımda ne bileyim ya da bir tüketici kredisi alsam normal vatandaş olarak hani ödemediğim her gün için takır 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 üstüme geliyorlar. Ama burada o da yok. Yok 3 yılı ödemesiz. Ondan sonra hala bakın o kredi askıda. Yani Demirören grubu bir şey ödemiyor. Aynı şekilde Sabah grubu. Ya sen Dinç Bilgin'indi. Oradan aldın işte Turgay Ciner. O çıktı, girdi falan. Sonra bir baktık birdenbire bir konsorsiyum. Gene bu müteahhitlerin içinde olduğu bir konsorsiyum hesapta. Sahibi kim belli değil. Turkuaz Medya diye bir şey. Bana ver aynı koşullarda. Ya da sana versin. Yani hani ille Can Ataklı alacak öyle bir şeyim de yok. Ama anlatmaya çalıştığım şu. Kardeşim bu koşullarda ben o köprüyü yaparım. Ya sen bana günlük 675 bin euro garanti veriyorsun. Ben bu garantiyi aldığım an dünyanın her yerinden kredi bulurum ya. Çünkü garanti bakın devlet veriyor. Hani bana biri dese ki efendim Türkiye'nin en büyük holdingi bana kefil oldu. Günde 600 bin lira bana ödeyecek 600 bin euro ya da lira neyse yani benim borcum ödeyecek. Ha ben bunu borç almaya başka bir yere gittiğim zaman adam der ki ya kardeşim özel şirket şudur budur ama devlet garanti ediyor. Şimdi o zaman adı bunun yap işlet olmuyor. Dün bugün gene anlattı Tayyip Erdoğan. Efendim işte eskiden peşin biz parasını ödüyorduk. İşte şey yapıyorduk, işte birinci köprü öyle oldu, ikinci köprü öyle oldu. Otoyollar öyle oldu, bütün fabrikalar öyle oldu, havaalanları öyle oldu. Devlet halktan topladığı vergiler artı kendi fizibilitesini yaptıktan sonra iç ya da dış borç bularak işte havaalanları yaptı, yollar yaptı, tüneller yaptı, şirketler kurdu, rafineriler kurdu. Bunların hepsi böyle oldu. Şimdi burada diyorlar ki hayır efendim öyle yapmayacağız. Yap-işlet-devret. Ne oluyor? Cebimizden bir kuruş çıkmıyor. Kabul. Bak ona da kabul. Dünyada böyle. Ama sen garanti veriyorsun güzel kardeşim. Garanti verdiğin an risk sıfıra iniyor. Ver bana bugün havaalanını ben işleteyim. Bak söyleyeyim. Söylüyorum işte havaalanını ver. Sen bana yolcu garantisini verdiğin sürece ben senden para alıyorum. Ondan sonra bana diyorsun ki kira ödüyor ama. Tamam sen ver o parayı bana. Ben kirayı ödüyorum zaten. 150 milyon yolcu deyip de bunun 90 milyonunu garanti ediyorum dersen 90 milyon yolcunun ben parasını alıp buradan aldığım parayla kira ödemişim. O da diyor ki devletin kasasına giren parayı kimi kandırıyorsunuz? Ya bu millet böyle soyuluyor ve böyle zengin edildi. İşte onun için görgüsüzce hareketler yapıyorlar. Onun için ölümüne Tayyip Erdoğan'ı savunuyorlar. Neden? Çünkü sıfırdan zengin edilen bir sürü insan var.
Böyle zengin ettiler. Ha, bu gördüğümüz beşli çete dedikleri, bundan sonra şu yasa geçince onu da diyemiyoruz biliyorsunuz. Ama tabii bulacağız onlara başka bir beşli çete. Ben sevmiyorum zaten. Beş çete demeye gerek yok ki, sarayın müteahhitleri dediğin zaman da anlaşılıyor yani. Onlar çete değil çünkü. Bakın orada da bir hata yapılıyor. Hani deyim olarak güzel CHP Genel Başkanı kullanıyor ama hani işin özüne girersek çete olan onlar değil ki. Ya onlar bu işten fevkalade yararlanan ve belki de zaten kazançlarını başka türlü paylaşan insanlar. Hani bu paralar hakikaten Kemal Kılıçdaroğlu'nun dediği gibi yenmez. Yani onların hesaplarına mı <clears throat> giriyor? Yani bakın dünyada hiç kimse bu koşullarda eğer devlet desteği vererek siz ticari riski sıfıra indiriyorsanız onların hepsi o müteahhitlere kalmaz kardeşim. Bak açık söyleyeyim. Yani kim kalıyor diyorsa da bence yalan söyler. Çünkü neden? Bir işin çok karının bana kalması için ben ciddi bir riske girmek durumundayım. Mal alıyorum. Bozulacak mesela bir mal alıyorum, getiriyorum, satamazsam bitti, battım. Öyle bir derdi yok adamın ya. Yani en bozulabilir ürünü diyorsun ki arkadaş sen getir. Eğer baktın ki alan yok ben alıyorum. Dünyanın en güzel ticareti bu ya. Yani keşke böyle bir ticareti daha önce icat etselermiş. Bakın bu Türkiye'de yapılıyor. Gidin. Efendim dünyada biz 13.'yüz, Avrupa'da 3.'yüz, yap-işlet-devret. Güzel de acaba Fransa'da garanti vererek böyle bir şey yapılabiliyor mu? Ancak ve ancak sadece devlet başka tür garanti belki verir ama böyle günde 600 bin euroyu ben ödeyeceğim dediği zaman hemen ben varım. İşte gelelim son uzatmayayım. Sonuçta AKP böyle bir zengin zümre de yarattı. Ve bunlar hem görgüsüz ve sonradan olma. Tabii sonradan olma dediğiniz zaman müthiş savunur biliyor musunuz? En fena iş dönmelerdir. Dönmeler acayip savunurlar. Neden? Çünkü eskisi gibi olmadıklarını göstermek için çok daha büyük hedef. Bakın isimlere de bakın. Mesela saraya giden danışmanlar var. Eskiden solcuymuş. Eskiden bir MHP'liymiş. Eskiden efendim işte Tayyip Erdoğan'a çok karşıymış. Danışman yapmışlar. Ölümüne savunuyor. Niye? Çünkü aman eskiyi hatırlamasın diye. İşte siyasetçiler var. Daha önce CHP'deydi. Şimdi AKP'ye geçtiler. Kimi belediye başkanı, kimi efendim milletvekili oldu filan. Görüyorsunuz hakiki AKP'lilerden çok daha fazla savunuyorlar. İşte bu sonradan görmeler ve dönmeler çok tehlikelidir. Ve o adamlar şu anda bu düzeni ayakta tutabilmek için işte canhıraş biçimde bunu savunuyorlar. Ama bana biri şunu anlatacak. Dünyanın neresinde riski sıfıra indirerek çok büyük karlar birine sağlarsınız ve bundan hiç kimse payını almaz. Ya doğaya aykırı ya. Ben sana hiç hak etmediğin halde 10 milyar kazandırıyorum açıktan. Garantisi de var. Ve ben bundan sebeplenmiyorum. Ha, olur mu? Oturun bir düşünün Allah aşkına. Evet, bugünlük bu kadar. Tekrar görüşmek üzere.